Günler, hayırlı işler. ERDEK Gözde Emlak Gayrimenkul Ofisi olarak siz değerli müşterilerimize Erdek'in en güzel yerlerinde en güzel yatırımlık yerleri bulup sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün de sizler için Erdek'in Tatlısu mevkisindeyiz. Tatlısu Dalyan mevkisi burası. Tanaşa diyorlar, Dalyan diyorlar. Bir sürü ismi var. Yani çok güzel bir yer. Denize sıfır bir yer. Mükemmel bir koy. Bandırma'nın tam karşısında kalıyor ve sahili olarak, deniz olarak en süper yerlerden birisi. Kapıdağ'ın en güzel yerlerinden birisi. Bugün sizler için çok güzel bir yerdeyiz. İki katlı gördüğünüz evi satıyoruz. Burası iki katlı ev. Hatta üç katlı diyelim. Alt katı bodrum olarak da kullanabiliyorsunuz. Şu an depo olarak kullanılıyor. Bölmeleri var. İçine giremiyoruz. Kilidini almayı unutmuşuz. İçeriden buradan baktığınız zaman aynı şekilde koskocaman bir göz oda var içerisinde. Büyük bir yapı. Ayrıyetten iki tane daireden oluşuyor burası. Alt daire, üst daire, iki daireden oluşuyor. İki ayrı kapısı var. Merdivenle aynı şekilde apartman şeklinde yapılmış zaten. İki ayrı daireden oluşmakta. Apartmanın bulunduğu toprak parçası 135 metrekare, 140 metrekare. Bir de önünde ayrıyetten binanın hemen ön tarafına geliyorsunuz. Binanın ön tarafında tekrardan 140 metre bir bahçe var. Bu iki toprak parçası satılık. Hem burası satılık hem burası satılık. İki ayrı tapudan oluşuyor ama iki ayrı tapu da aynı şahısa ait. Yani burası 140 metre olan toprak da satılacak. Burası da satılacak. Fiyatın içerisinde iki yerde. Yani verdiğimiz fiyat iki yeri alıyorsunuz verdiğimiz fiyatla. Hem 140 metre toprağı alıyorsunuz hem 135 metrekare ev yerini almış oluyorsunuz. İki toprak parçası da sizin olmuş oluyor ve iki toprak parçasını da aynı paraya satın almış oluyorsunuz. Evin içerisinin fotoğrafları şeyde ilanımızda var. İlan linkimizden bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Biz burayı havuz ya da güzel bir bahçe, güzel bir havuz tarzında düşündük. Hani alacak insan inşallah o şekilde yapar. Çok güzel bir yatırımlık bir yer. Ev sağlam. Evin kalıpları sağlam, duvarları sağlam, şeyleri, kolonları, kirişleri falan çok sağlam bir yapı. Dışarıdan da ateş tuğlasıyla kaplanmış bir yapı görüyorsunuz. Çok güzel dekor verilmiş. İnşallah şimdiden alıcısına hayırlı olmasını diliyoruz. ERDEK Gözde Emlak, siz de takipte kalın. Siz de bu yerleri kaçırmayın diyoruz. Bakın şuraya bakın. Yukarıdan yani birinci kat, ikinci kattan dehşet bir manzara var.
Buradan da baktığınız zaman zaten denizi görebiliyorsunuz. Yukarıdan da baktığınız zaman full time denizi görebiliyorsunuz. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyoruz. İnşallah kaçırmazsınız. Çok kelepir gidecek. Kelepir bir paraya veriliyor yani. Muhakkak değerlendirin diyoruz. Kaçırmayın. İnanın ki şu toprak parçasını ya boş olan toprak parçasını bu ev parasına satın alamazsınız. Yani biz komple bu mülkü bir toprak parçasına satacağız. İnşallah kaçırmazsınız diyorum. İlanımız sahibinden.com, hepsiemlak.com, zingat.com adreslerinde bu yerin fiyatlarını, özelliklerini, tapu bilgilerini bulabilirsiniz. Ayrıca 0538 474 20 33 nolu telefondan beni, Arif Engin gayrimenkul uzmanı, beni arayıp bu yerin bütün detaylarını, bütün şeylerini sorabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Ulaşacağınız cep telefon numarasını söyledik. Sahibinden.com, hepsiemlak.com, zingat.com adreslerinde yerin bilgilerini bulabilirsiniz dedik. Tekrar tekrar söylüyorum, kaçırmayın. Gerçekten de parayla alınabilecek ya da parayla yapılabilecek bir mülkte değiliz. Çok güzel yapılmış, çok güzel değerlendirilmiş bir mülk. 3 katlı yapı alacaksınız. Ayrıca 150 metre toprak parçası alacaksınız. Denize uzaklığı 200 metre. Ve bu paraya kesinlikle yaptıramazsınız bile. Toprağı almayı bırakın, yaptıramazsınız bile. İnşallah değerlendirirsiniz. Videonun açıklama kısmında fiyatı yazacak. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Erdek Gözde Emlak takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Siz de bu değerli yerleri kaçırmayın diyoruz. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Hayırlı günler. Arif Engin, Gözde Emlak.